Emir, göstersene.
Bom çek. İndir.
Gelmesi lazım.
Evet.
Bunun üzerine gelmesi.
Evet. Bunun üzerine geliyor.
Buna kolon geliyor.
O zaman her tarafını
Başkanım ve depremin yıkıcı etkisini üste aktarmıyor, kesiyor burada.
Yani şu sallanacak yer şurası.
Evet, altta başkanım.
Tam şeyin altında.
Şu an bağlantılı, bağlantı açılmadığı için monte edilmediğinden şu an mevcut değil.
Şuradan bakalım.
Tamam, gördük. İlk sismik izolatörümüzü indirdik. Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah.
İlk izolatörümüz memleketimize, şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Malumunuz Eyyübiye'mizin şöyle bir gerçeği var. Gecekondu gerçeği var. Evet. Eyyübiye ilçemizin %73'ü gecekondu oluşuyor. Seçimlerden önce ve seçimlerden sonra Eyyübiye'nin bu makus talihini yeneceğimizi ve aşacağımıza dair Eyyübiyeli kardeşlerimize, Şanlıurfalı hemşehrilerimize bir vaadimiz, bir sözümüz vardı. Tabii ki etap etap biz Eyyübiye ilçemizi bu noktada dönüştürmeye karar verdik. Tabii geçen yıl itibariyle aslında işte şu anda mevcut bulunduğumuz alanda bir konut projesi üretelim fikri üzerine istişarelerde bulunduk. Tabii ki birçok firmamızı da davet ettik. Buradaki yapılacak olan 1000 konutu üstlenmesi adına. Bu olaya en çok sıcak bakan, bu olayı en çok benimseyen sağ olsun Ferdi kardeşimiz oldu. Ve tabii ki oturduk, istişarelerde bulunduk. Tabii depremden önce düşünmüş olduğumuz proje çok farklıydı. Maalesef bir deprem gerçeğini yaşadık. Deprem gerçeğinden sonra yine Paykent'in yönetim kurulu başkanı olan Ferdi kardeşimiz sismik izolatöre yanaştığını, böyle bir fikrin doğduğunu bizimle paylaştı. Biz de tabii ki böyle hem bir vizyoner proje hem de tabii ki biz Eyyübiye'de yaşayan kardeşlerimizin güvenliğini çok önemsiyoruz. Hay hay dedik, sismik izolatöre onayımızı verdik ve hızlı bir şekilde çalışmalar yürütüldü ve sağ olsunlar hem sismik izolatörün Şanlıurfa'ya kazandırılması anlamında hem de Türkiye'de bir ilk olacak olan 1000 konutlu sismik izolatör. Aslında biz tabiri caizse mini bir uydu kent kuruyoruz Eyyübiye'ye ve Türkiye'de örnek olacak bir proje. Bu projeyi bir belediye başkanı olarak Eyyübiye'ye kazandırmanın mutluluğunu yaşarken diğer taraftan da Paykent Yönetim Kurulu Başkanı Ferdi kardeşimize de şükranlarımızı iletiyorum. Şanlıurfa demek aslında Eyyübiye demek. Eyyübiye'ye de böyle bir proje kazandırdığı için, bizlere bu noktada destek olduğu için, yanımıza durduğu için hem şahsına hem de ekibine şükranlarımı iletiyorum.
Vatandaşlarımızın beton kütleleri altında ezilerek ölmemeleri gerektiğini, canlarını vermemeleri gerektiği konusunda her ne sebeple olursa olsun, her ne maliyete katlanırsa katlanalım, Sayın Başkanımın da talimatları doğrultusunda biz deprem izolatörü, sismik izolatör kullanmaya karar verdik. Paykent konutlarımız 200 dönüm içerisinde ortalama kütle oturum alanı %12'yi geçmeyen, 100 dönüm mesire alanı olan, içerisinde sağlık tesisi, eğitim tesisi, ibadethanesi olan, ticari alanları ve ticaret merkezi olan bir uydu kent inşa ediyoruz. Bu anlamda 1000 konutlu, sismik izolatörlü Türkiye'de bir ilk olacak ve biz bu ilki memleketimize yaşatmanın gururunu yaşıyoruz. 13 milyon insanın 6 Şubat depreminden etkilenmesi hepimizi derinden üzmüştür. Biz 6 Şubat'tan sonra sağlam konutlarda insanlarımızın deprem korkusunu yaşamaması hedefiyle, deprem gerçeğiyle yaşamamız gerektiği düşüncesiyle biz bu konutları inşa etmeye başladık. Bunların memleketimize, şehrimize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu tür inşaat yapılarının, bu tür konutların yaygınlaşmasını temenni ediyorum. Zaten 6 Şubat depreminde bizim binalarımızın deplasmanı 6 santim kaydı.
Deplasman aralığı, taraflı. Evet, 2 eksen, 20 santim. 20 bu tarafa 20.
6 santim.
Yani biz 6 santimle öyle olduk. Bunu zaten 20 santim kayma ihtimali olsa bile Paykent'te güvendesiniz.
Kıyamettir zaten. Kıyamet.